Merhabalar. 2 Haziran güncelleme notlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen uzatmadan başlayalım. Biraz geç atıyorum, kusura bakmayın. Evet, sayfamızı yeniledik ve başlayalım. Arkadaşlar, Aset üzerinde Draki Blessing ve Magic Attack Scroll eşyalarının satışı sona ermiş. Biliyorsunuz ne zamandır yalvarıyorduk kalksın diye. Sonunda kaldırmışlar. Şu şekilde arkadaşlar, buraya geldiğinizde alan ataklarını %90 engelleyen şu üstünde net görülebiliyordur. Buradan alınabiliyordu arkadaşlar. Onun haricinde Mage Attack Scroll da kaldırılmış. Yani milletin üstünde herhalde kullanılmaya devam edecek. Bittikten sonra artık bitti arkadaşlar. Şu şekilde Atak SC'miz de kaldırılmış. Draki Bless de kaldırılmış. Güzel, güzel olmuş. Ruler of the Legend eşyaların düşme oranları arttırılmış. Bunu geçen güncellemede de mi arttırmışlardı yoksa öyle hatırlıyorum. Knight Royale etkinliğinde DC Premium Dex ve Peri avantajları kaldırılmış arkadaşlar. Yani Knight Royale'de malumunuz DC Pre olan arkadaşlar biraz daha item şansı yakalıyordu. O şekilde milleti daha çabuk kesip birinciliğe oynayabiliyordu. Bunu kaldırmışlar. Altar, Vega ve Sirius sunucularında Eslant Dark Mithril görevi aktif hale gelmiş arkadaşlar. Eslant Dark Mithril görevi ile günlük bir tane Dark Mithril eşyasını kazanabilirmişiz. Şu şekilde arkadaşlar, Dark Mithril görevi hani sonunda Eslant'ı gelmiş. Bakalım Ronakland Dark Mithril görevini tamamlayarak günlük 2 tane Dark Mithril eşyası kazanabilirmişiz. Dark Mithril Weapon Exchange 10 Dark Mithril ve 5M istemekteymiş arkadaşlar. Dark Mithril Armor Exchange 7 Dark Mithril ve 3M coin istemekteymiş. Isle of Knight Online etkinliği 14 Temmuz tarihine kadar uzatılmış. Şu arkadaşlar biliyorsunuz Akara Sunağı'ndan Isle of Knight Online yazdığınızda şu amblemi alıyordunuz. O biraz daha uzatılmış. Evet, şöyle gelelim. Isle of Knight Online amblem etkinliği başlamış. Etkinlik süresince amblem 24 saat olarak gün gelecekmiş. Bu geçen hafta da yazmışlar. Bunu bir daha yazmışlar. Draki Tower içerisinde Mage Guard Summon etkinliğinin Z ve Q ile hedefe gelme sorunu giderilmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Draki'ye girdiğimizde atıyorduk Guard'ı, Z'ye Guard geliyordu. Onu düzeltmişler.
Quest armorlarına Rabbit Restoration Scroll eşyası kullanılmaması sorunu düzeltilmiş. Yani arkadaşlar ne oluyor bu Rabbit Restoration? Normale çevirme. İşte Rep 11 göğüslüğümüz var. Bunu o kağıtla bastığımızda, yani normale artı 9'a çevirdiğimizde çevirmiyormuş. Onu düzeltmişler büyük ihtimal. Pazar kurduktan sonra all chat ve shoot üzerinden yazı yazılması kapatılmış. Bu da çok güzel arkadaşlar. Makronun bir tık önüne geçmişler. Bu malumunuz buradaki yazı kalabalığının önüne geçilmiş. Şu şekilde pazarınız açıkken yazı yazamazsınız muhabbeti gibi böyle bir bilgi ekranından uyarıyor bizi. Altar 3, Sirius 2 ve Destan 2 sunucularında bulunan CZ haritası kapatılmış. I Love Knight Online 2 etkinliği sona ermiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, verdiğinizde 60 taneydi. Sonra 30'a çevirdiler. SVSC falan veriyordu. %90 XP kalkma kağıdı veriyordu. Onu kaldırmışlar. Asset Prayer of Price satışı sona ermiş arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir son kez de yenileyelim. Bir şey ekliyorlar mı, eklemiyorlar mı? Evet arkadaşlar, güncelleme notları bu şekilde. Yani yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Ne olmalı, hangisi daha güzel olmuş, kesinlikle bekliyorum. Yani benim şu an çok mutlu olduğum şu muhabbet arkadaşlar. Bir mage olarak yani bütün skill'lerimizin alana dayalı olduğu şu şekilde, yani kaldırılması gerçekten çok iyi olmuş. Hani mage teklemedir eyvallah, staff'tır ama en çok Nova'dır. Ama Nova'mızın %90'ını etkilemesi yani sıkıntıydı. Gerçekten çok sevindiğim bir güncelleme olmuş. İlk defa bu kadar heyecanlı okuyorum yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.